Yaylı Çalgılar Dörtlüsü. Virginia WOOLF. Seslendiren Akın Altan. Evet, işte geldik. Camdan dışarı bir göz atarsanız metroyu, tramvayları, otobüsleri, 3-5 atlı araba ve hatta doğru görüyorsam işleri özel bölmeli landonları seçebilirsiniz. Hepsi de Londra'nın bir ucundan diğerine ağ örmekle meşgul. Yine de şüphelenmeden edemeyeceğim. Gerçekten dedikleri gibi Regent Caddesi ileride. Antlaşma imzalanmış. Hava yılın bu zamanı için oldukça sıcak. Hatta bu paraya kiralık ev bulmak zor. Gripin en kötü yanı da sonradan ortaya çıkan etkileri ise, kilerdeki sızıntıdan söz etmeyi unuttuğumu, eldivenlerimi trende bıraktığımı hatırlarsam, kan bağlarım belki de kararsızlıkla uzatılan bu eli kibarca eğilip içtenlikle sıkmamı gerektiriyorsa, görüşmeyeli 7 yıl oldu. En son Venedik'te. Şimdi nerede oturuyorsunuz? Aslında en çok akşam üzerleri uyar bana. Çok şey mi istiyorum? Sizi hemen tanıdım ama. Savaştan beri görüşemiyoruz. İnsanın kafasına böyle okçuklar saplanıyorsa ve, çünkü insan ilişkileri böyle gerektirir, İnsan ağzını açamadan başkası erken davranıp söze girerse bu, arada bir sıcaklık doğurur. Hele bir de elektrik düğmesine basılırsa, her şeyi söylemek insanda tüm o pişmanlık, sevinç, boşluk ve isteklere karşı sözü sürdürme, geliştirme ihtiyacı uyandırıyorsa, yani hep gerçekler, şapkalar, yılan derileri, beyefendilerin uzun kuyruklu frakları, ince kravat iğneleri çıkıveriyorsa ortaya, geriye ne şans kalıyor? Ne şansı? Her geçen dakika neden şu an her şeye karşın bunu söyleyecek, hatta en son ne zaman olduğunu hatırlayacak durumda olmadığımı açıklayabilmek güçleşiyor? Töreni izlediniz mi? Kral çok soğuktu. Yok canım, hayır. Fakat ne olmuştu? Malmesbury'de bir ev aldı. Bulduğu için ne kadar şanslı. Oysa tam tersine söz ettikleri kadının, her kimse, bütün derdi evler, şapkalar ve martılar olduğu için kınandığına adım gibi eminim. Ya da buradaki giyimli kuşamlı kürklere bürünmüş insanların gözünde öyle. Bakmayın siz yine de. Yaldızlı bir koltuğa oturduğuma göre kendimle iftihar edecek halim yok. Benim yaptığım, aslında hepimizin yaptığı gibi yaşamı geçmiş anılar üzerine kurmak. Yanılmıyorsam hepimize bir şeyleri hatırlatan, gizli gizli aratan işaretler vardır. Neden mutsuzuz? Neden paltoların üzerimize oturup oturmadığı, düğmeleri ilikleyip iliklemememiz gerektiği böylesine huzursuz ediyor bizi? Kara perdeye dönük şu yaşlı yüze bir bakın. Daha bir dakika önce nasıl da kibar ve havalıydı. Oysa şimdi gölgede kalmış gibi mutsuz duruyor.
Bu ses, girişte akordunu yapan ikinci kemandan mı çıktı? İşte geliyorlar. Dört kara silüet. Ellerinde enstrümanları, yüzlerini ışığın altındaki beyaz karelere vererek oturuyorlar. Yaylarının nota sehpasına dayıyorlar. Hepsi aynı anda elini alıyor. Yavaşça dik tutup karşıdaki kemancıya bakıyorlar ve baş keman sayıyor. 1, 2, 3. Çiçekler, bahar, goncalar, çiçeğe duruş. Dağın tepesindeki armut ağacı. Çeşmeler gürüldüyor, damlalar akıyor. Fakat Ron'un suları sert ve derinden akıyor. Kemerler altından dört nala suyun bıraktığı izleri silerek geçiyor. Gümüş renkli balıkların üstündeki gölgeleri yıkıyor. Benekli balık suyun sert akışıyla aşağı sürüklendi. Şimdi de tüm balıkların bir havuzcuk içine kümelendiği bir anafora girdi. Ne zor bir durum. Suları sıçrata zıplaya, sert solungaçlarını vurup duruyor. Sarı çakıl taşlarını evire çevire, evire çevire, evire çevire sallayıp atan bir akıntı. Neyse kurtuldu. Aşağıya iniyor. İnerken havada zarif helezonlar bile çiziyor. Havadaki uçağın altında uçuşan talaşlar gibi yukarı yukarı. Şu uçar adımlarla keyifle dünyayı turlayan şeylerin ne müthiş bir güzelliği var. Su kemerleri altına tünemiş ağzı bozuk yaşlı kadınların, neşeli yaşlı balıkçı kadınların da öyle. Bir yandan öbür yana yürürken nasıl da katılırcasına sarsıla sarsıla keyifle gülüyorlar. <laughs> Bu Mozart'ın ilk yapıtlarından tabii. Fakat genel havası diğer eserleri gibi insana hüzün hissi veriyor. Yani ümit. Ne demeye çalışıyorum? Bu müziğin yüz karası. Ben dans etmek, gülmek, pembe sarı pastalar yemek, güzel keskin bir şarap içmek istiyorum. Ya da açık saçık bir hikaye. İşte şimdi bu hoşuma giderdi. İnsan ahlaksızlıktan ne kadar hoşlanırsa o kadar büyür. <laughs> Gülüyorum. Neye? Hiçbir şey demediniz. Karşıdaki yaşlı beyefendi de öyle. Fakat bir düşünün. Düşünün. Şşt! Hüzün ırmağı götürüyor bizi. Ay, söğüt dalları arasında süzülürken yüzünü görüyorum. Sepetçi söğütlerinin yanından geçtiğimizde senin ve öten kuşun sesini duyuyorum. Ne fısıldıyorsun? Acı, acı. Sevinç, sevinç. Ay ışığının huzmeleri gibi iç içe geçmişler. Çözülmesi imkansız bir şekilde iç içe girmiş, örülmüş, kaynaşmış, acıyla kenetlenmiş, kederle bezenmiş. Çatırt!
Kayık batıyor. Burnu dışarıda, insanlar gömülüyor. Şu an bir yaprak denli ince, inceldikçe incelen, yangınını yüreğimden alan, kızgın uçlu bir tayf halinde artık. Şarkılarını bana söylüyor, acımı tazeliyor. Merhametimi eritip güneşsiz dünyayı sevgiyle suluyor. Güzel duygularını yok ediyor. Bir içe bir dışa büyük bir ustalık ve çeviklikle bu yapıyı dokuyor. Sonuna yarımlar birleşene dek. Yücel, hıçkır, dinginliğe, acıya ve sevince gömül. Öyleyse üzülmek neden? Ne istiyoruz? Neden hep doyumsuzuz? Her şey yoluna girdi diyorum. Evet, düşen gül yapraklarından bir örtü altında dinlenmek üzere uzandı. Düşen. Fakat o da ne? Durdular. Korkunç bir yükseklikten düşmekte olan bir gül yaprağı, görünmez bir balondan atılmış küçük bir paraşüt gibi dönüyor, havada çırpınıp debeleniyor. Yere ulaşamayacak. Hayır, hayır, dikkatimi çekmedi. Berbat bir müzik bu. Şu saçma hayaller yok mu? İkinci keman geç mi kaldı dedin? Yaşlı bayan Munro bu kaygan zeminde el yordamıyla dışarı çıkmaya çabalıyor. Zavallı kadıncağız her yıl biraz daha körleşiyor. Görmeyen bir yaşlı, gri başlı bir Spenks. Kaldırımda durmuş, büyük bir ciddiyetle otobüse el ediyor. Ne güzel, ne kadar güzel çalıyorlar. Ne kadar, ne kadar, ne kadar. Dil bir yağcıdan başka nedir ki? Sadeliğin ta kendisi. Yanı başımdaki şapkanın tüyleri bir çocuğun çıngırağı kadar parlak ve hoş. Çınar ağacındaki yaprak perdedeki yırtıktan yeşil yeşil görünüyor. Ne ilginç, ne heyecan verici. Ne kadar, ne kadar, ne kadar. Şşt! Bunlar çimenlerdeki aşıklar. Bayan, eğer elimi tutacak olursanız... Bayım, size bütün kalbimle güveniyorum fakat bedenlerimizi ziyafet salonunda bırakmıştık. Bu çimenler üzerindeki sadece ruhlarımızın gölgesi. Öyleyse bu da ruhlarımızın kucaklaşması. Limon ağaçları da sallanarak onu onaylıyor. Kuğu kıyıdan ayrılıp akıntının ortasına rüya gibi süzülüyor. Dönsek iyi olur. Beni koridor boyunca izledi. Bir köşeyi dönerken jüponumun danteline bastı. Ah diye bağırmaktan ve durup dokunmaktan başka ne yapabilirdim ki?
Bunun üzerine o da kılıcını çekip sanki bir şeye saplayıp öldürüyormuş gibi hamleler yaptı. "Çılgın, çılgın, çılgın!" diye bağırdı. İşte ben de onun üzerine bastım çığlığı. Cumbalı pencerede oturmuş parşömenine bir şeyler yazan prens, kadife başlığı ve kürklü terlikleriyle dışarı fırladı. Duvardan kılıcını, hani şu İspanya kralının hediye ettiğini, aldı. Hemen kaçtım. Eteğimdeki delikleri saklamak için de bu pelerini kaptım kaçarken. Saklamak için. İşte, duyuyor musunuz? Borular. Genç adam kadına o kadar hızlı cevap veriyor. O da teraziyi öyle akıllıca komplimanlar göndererek dengede tutuyor ve sonunda öyle arzulu bir hıçkırıkla sarsılıyor ki, kelimeler anlaşılmıyor ama anlamları açık. Aşk, kahkaha, kaçış, kovalayış, ilahi mutluluk. Her biri yumuşak, sevgi dolu anların en gamsız dalgalarında süzülüyor. Ta ki gümüş boruların sesi önce çok uzakta, sonra yavaş yavaş daha yakında, saray teşrifatçıları şafağı selamlıyor ya da aşıkların kaçışını uğursuzca duyuruyormuş gibi duyulana dek. Yeşil bahçe, ay ışığıyla aydınlanan havuz, limonlar, aşıklar ve balıklar, borulara katılan trompetler ve onlara yardıma gelen klarnetler çalarken, hepsi mermer sütunlar üzerine oturtulmuş beyaz taklar üstünde yükselen opal renkli göğe dağılıyor. Adım ve trompet sesleri, gürültüler, tıkırtılar, köklü kuruluşlar, hızlı atılımlar, her cinsten şeyin geçidi, dünyaya adım adım saran karışıklık ve karmaşa. Oysa geldiğimiz bu şehirde ne taş ne mermer var. Her şeye katlanıyor, yerinden kımıldamıyor. Selamlayan, karşılayan ne bir yüz var, ne de bir bayrak. Öyleyse ümitlerinden vazgeç gitsin. Coşkumu çöllere at. Çırılçıplak ilerle. Sütunlar çıplak, çatık kaşlı, gölgesiz. Görkemli, katı. Derken geriye gidiyorum. Artık hevesim yok. Sadece gitmek, sokağa çıkmak, yapılara bakmak, elmacı kadını selamlamak, kapıyı açan hizmetçiye "Ne yıldızlı bir gece" demek istiyorum. İyi geceler, iyi geceler. Bu tarafa mı gidiyorsunuz? Hayır, ne yazık ki şu tarafa. Son.